Animelerdeki kırmızı çiçekler. Anime izlerken veya manga okurken bazen kenarlarda karşımıza bir kırmızı çiçek çıkar. Mangada renk göremiyoruz diyeceksiniz ama bunun oluşturduğu mesajı ve durumu tabii ki anlayabiliyoruz. Burada karşımıza çıkan çiçeğin adıysa kırmızı örümcek zambağı. Benim aklımda kalan ve ilk gördüğüm yer olan Tokyo Ghoul desem yanılmam ki ikonik bir kısmı da var. Son yıllarda popüler olan İblis Keser ve Vaat Edilmiş Joker'de de gözlemliyoruz. Gelelim bu çiçek nedir? Bu çiçeğin birden çok adlandırılması mevcut. Latince ismi Lycoris radiata, zehirli bir bitki olmakla birlikte mezarlara bir kısım böcek ve hayvanları uzak tutmak için ekildiği söyleniyor. Bu yüzden ceset çiçeği olarak isimlendirilmesini de görebilirsiniz. Her ne kadar animelerden dolayı Japonya'ya özgü olduğu düşünülse de edindiğim bilgilere göre Çin ve Kore çıkış noktası olarak gözüküyor. İnsanların yemesi durumunda kusma, diyare gibi belirtiler gözüküyormuş. Bazı gözlemlenen olaylarda ise felç kalma ve ölüm gibi durumlar yaşanmış. Çiçeğin zehirli ve ölümcül olması durumu ilk başta tarımsal alanları koruma amaçlı kullanımda tercih edilmiş. Sebze ve tahılların kenarına dikilip fare ve böcek gibi canlıları uzak tutması amaçlanmış. Bu arada şunu da ekleyeyim, bitki sadece insanların dikmesi yoluyla üreyebilen bir bitkiymiş. İleriki yıllarda ise savaşın verdiği durumlar ve gündelik durumun getirisinden kaynaklı bazı kişiler ölünce direkt olarak gömülüyormuş. Böyle gömüldüklerinden dolayı hayvanların dadanmaması için de mezarların etrafına dikilmeye başlamış. Böylelikle adı ölümle bağdaştırılmış dersek yanılmayız. Çiçeğin parlak renkleri ruhlara öteki tarafa giderken yol gösterici bir ışık, rehber olarak da düşünülmüş. Yıllar yıllar geçmiş ve çiçek ölümle bağını iyice kazanmış. Mezarlıklarda sık görülen bu çiçeği insanlar görüntüsünden dolayı evlerine de dikmeye başlamışlar. Gel gör ki yangınlar ve ölümler bu evlere sıçramış. Tabii ki rastlantısal ve bilimsel olmayan bir durum olsa da insanlarda şüphe ve isim bağdaştırması kesin kes oturmuş denilebilir. Sizlere girişte dediğim bende iz bırakan ve net hatırladığım yer olan Tokyo Ghoul'a gelelim. Niyesi ise seri içerisinde kullanımı ve anlamlandırılması. Çiçekler ilk başta bembeyaz ve lekesizken burada masumiyeti, saflığı ve temizliği betimlemekte. Ama ilerledikçe birden kana bulanmakta ve videoda bahsi geçen kırmızı örümcek zambağına dönüşmekte. Burada da aslında ölüm, kayıp gibi olaylara atfetme durumuna geçiliyor. Benim de o zamanlardan ilgimi çeken ve bu zamana nasip olan içeriğin konusu oldu. Sonraki yıllarda bende ayrı bir yeri olan Vaat Edilmiş Joker'de gördüm. Kendisini de ilk bölümde görüyoruz bu arada, spoiler içeren bir mevzu değil. Başka serilerde de bol bol gördüğümüz bu çiçek bence bahsedilmesi gereken veya bilinmesi gereken konu başlıklarından biriydi diye düşünüyorum. Üzerine daha fazla konuşulup derinlemesine yorumlar yapılabilir ama spoiler içerecek konuşmalar olacağından girişmek istemedim. Videonun süresi de buna istinaden bu şekilde oldu.
Umarım keyif aldığınız, bilgilendiğiniz bir içerik olmuştur. Sizlerin de bu seri dışında gördüğünüz ve sizde iz bırakmış olan bu kırmızı çiçeği içeren serileri ve sahneleri spoiler olmayacak bir şekilde yorumlara yazabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Teşekkür eder, iyi günler dilerim.